Merhabalar, ben Zekayi Isin. Halk arasında Süleymancılar diye bilinen cemaatin içerisinde ailemle beraber kırk sene kalan, onlara başkanlık yapan, hocalık yapan, talebe okutan, bina satın alan, birçok paralar veren ve haklarında dört tane kitap yazan Zekayi Isin benim. Bugünkü videom halk arasında yine Cübbeli Mahmut Ünlü diye bilinen kişinin kendi cemaatinden atılması. Şimdi ben e, bundan üç ay önce takriben Kanal Avrupa, e, Ulusal Kanal'a İstanbul'a çıkmadan bir hafta önce Cübbeli vardı Süleymancılarla ilgili programda. O ve bir de benim kitabıma bundan iki yıl önce falan e, benim kitap hakkında bir konuş, konuşması olmuştu C N N'de bu Hakan efendim Ahmet Hakan'ın programında. Bir de son dönem e, yine bu Süleymancılar hakkında reddiye falan yazmıştı. E, ben bu Süleymancıları iyi tanıdığım için, işlerinde kırk yıllık tecrübem olduğu için bunlar bana da aynı şeyi yaptılar. Hatta birkaç defa Cübbeli'nin teşkilatına gidip bunlar bunun arttırmasına vesile oldular. Bu teşkilatı ben iyi biliyorum. Sinsi bir teşkilattır bu Süleymancılar. Bunun yanında yine seçimden önce beni destekleyen, bana hak veren Fatih Süleyman Fatih Denizolgun, Süleyman Hilmi Tuna'nın torunu, yani teşkilatın kurucusunun torunu, Üsküdar Milletvekili AK Parti'den. O bir videosunda, YouTube'a video çekiminde benim tamamen anlattıklarımı destekleyen açıklamalar yaptı. Bu sosyal medyada bayağı ses getirdi. Yani bu nasıl aforoz edilir, işte şu partiye oy versen şöyle olur, böyle olur gibisine hiçbir gerekçe gösterilmeden hemen sekreteryadan bir yazı geliyor, yurtlara yasağı falan konuluyor. Yani bu, bunlar bana yurt yasağı koydular hiçbir gerekçe gösterilmeden. Onu da geçtik. Almanya'nın DİTİB denen bir işte devletin imamının gönderdiği camiler var, dokuz yüz tane takriben. Devletin imamı olmasına rağmen bunlar gidip DİTİB'i e, Süleymancılar işte biraz böyle kaşıyarak Zekayi Efendi bizi karıştırır, size karıştırır ailece gibisine. Biz Süleymancılardan sonra cuma namazına ve çocuklarımızı okutmaya DİTİB'e gittik. Bu Bayern bölgesinde. <laughs> Oradan da polisin, Alman polisi çağırdılar. Zorla hiçbir gerekçe gösterilmeden iki defa bizi Alman polisi camiden ailece zorla attı. Yani bunun benim belgelerim var. Bunu bir kendime anlatamadım.
Ayrıca ikinci atamada yine e, Deggendorf şubesinde Almanya'nın Bayern bölgesinde devletin iki milyon euro yardım ettiği Tuna Nehri'nin taşması sonucu su baskını olmuştu köyde. Bundan aşağı yukarı sekiz dokuz yıl önce. E, oraya Alman devleti iki milyon yardım ederek bir cami yaptılar. O camiden de bayram namazında benim iki oğlum, çoluğum, çocuğum, arkadaşlarımın yanında e, kapının önüne durup beni camiye sokmadılar ve Alman polisi çağırıp zorla bizi Alman polisi bayram namazında hiçbir gerekçe gösterilmeden camiden alıp götürülüp polis binasında yargı, yargılandık. Bunlar benim başımdan geçtiği için bu Mahmut Ünlü Efendi'yi kesinlikle Süleymancılar fış fışkladılar, onlara gittiler, konuştular, ettiler. Bunların böyle bir huyu var. Bu videoyu onun için çekmek istedim. Hepinize iyi günler.